Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. 30 Mart 5 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta kişisel gezegenlerin burç değişimleri ve Terazi burcunda yaşanacak ay tutulması haftanın en önemli gökyüzü olayları. 31 Mart'ta Merkür, iletişim gezegenimiz Merkür, Balık burcundan ayrılacak ve Koç burcuna geçecek. Merkür 15 Nisan'a kadar Koç burcunda olacak. Bu durumda ateş elementi Koç burcunda özellikle biraz daha sabırsız, girişken düşünceler, tavırlar ortaya çıkabilir. Düşündüğümüz şeylerin, fikirlerin hemen uygulamaya geçmesini isteyebiliriz. Bu konularda çok aceleci davranabiliriz. Konuşmalarımız aşırı sabırsız olabilir, biraz inatçı olabiliriz. Kendi isteklerimizin, fikirlerimizin kabul edilmesi konusunda ısrarcı olabiliriz. Bunlara biraz özen göstermemiz gerekiyor. Ancak yeni fikirler, öncü yenilikler, girişimler, değişimler açısından da Merkür Koç burcunda faydalı olacaktır. Özellikle ateş grubu burçlar Koç, Aslan ve Yay burçları için Merkür'ün pozisyonu oldukça verimli. Bunun yanı sıra enerji gezegenimiz Mars. O da 31 Mart'ta burç değiştiriyor. Koç burcundan ayrılacak, Boğa burcuna geçecek. Mars Boğa burcunda bulunmayı sevmez. Burada enerjimiz biraz yavaşlayacak, ağırlaşacak. Özellikle hareket ederken artık biraz daha düşünerek hareket edebiliriz. Hemen eyleme geçmekte zorlanabiliriz. Mars Boğa burcundayken özellikle maddi güvenliğimiz, parayla ilgili konularda biraz mücadeleler artabilir. Kişisel zevklerimiz konusunda aşırı tutkulu, hırslı olabiliriz. İnatçı davranışlar ortaya çıkabilir. Mars Boğa burcunda toprak grubu burçlar Boğa, Başak ve Oğlak burcunun enerji motivasyonunu yükseltebilir. Ancak sabit grupların biraz temkinli olması gerekiyor. Boğa, Aslan, Kova ve Akrep burçlarının 12 Mayıs'a kadar Mars'a biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü zaman zaman zararlı olabilir bu burçlar için. Haftanın bir diğer önemli olayı da ay tutulması. 4 Nisan'da öğleden sonra 15.05'te Terazi burcunun 14 derecesinde tam ay tutulması meydana gelecek. Özellikle öncü burçları Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının ikinci dekan doğumlularını etkiliyor bu tutulma. Terazi burcu olduğu için ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar, diplomasi, hak, hukuk, adalet, güzellik, estetik, sanat gibi konularda özellikle biraz daha vurgu olabilir. Bu konular ön planda olabilir. Tabii ki duygusal olarak daha hassas olabileceğimiz bir hafta.
Ay dolunay fazında olacak. Tutulma enerjileri de çok güçlü olduğu için özellikle ruhsal dengemizi korumalıyız ve ilişkilerimizde de biraz daha dikkatli olmalıyız. Ani değişimler, kopuşlar ya da sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir özellikle ilişkiler alanında. Evet, tutulma etkilerini ve haftanın genel etkilerini lütfen hazırladığımız videoları hem burcunuza hem yükselen burcunuza göre takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz